Esselamu aleyküm. Sevgili öğrenciler, hadis dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde altıncı ünite değerlendirme soruları çözümünü yapacağız. Öncelikle A grubundaki sorulardan başlıyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Aşağıdakilerden hangisi hadisleri anlama ile ilgili ilim dallarından biri değildir? Hadisleri anlama ile ilgili. A. Cerh ve tadil. B. Muhteliful hadis. C. Esbab-ı vurudil hadis. D. Garibul hadis. E. Fıkhul hadis. Doğru cevap cerh ve tadil, yani A seçeneği. Bilgi kutusu. Ravileri adalet ve zapt bakımından değerlendiren ilim dalına cerh ve tadil ilmi denir. Evet, cerh ve tadil ravileri inceliyor. Diğer şıklarda B seçeneğinde E, C'de, E'de, D'de yer alan ifadeler ise hadisleri anlamayla ilgili kavramlardır. Evet, kısaca hatırlayalım bu kavramları. Hadis ilminin unsurları iki tanedir. Birincisi rivayet, ikincisi de dirayet. Rivayet, rivayetül hadis, senet ile ilgilidir. Dirayet, dirayetül hadis ise metin ile ilgilidir. Senet ile ilgili ravilerin durumunu konu edinir rivayet dediğimiz kısım. Metin ise hadislerin anlaşılmasını konu edinir. Hadisin iki temel unsuru bunlar arkadaşlar. Hadis ve sünnetin doğru anlaşılmasını konu edinen başlıca ilim dalları. İlim dalları dört tane. Birincisi fıkhul hadis, ikincisi muhteliful hadis, üçüncüsü, üçüncüsü garibul hadis, dördüncüsü esbabu vurudil hadis. Evet, fıkhul hadis, hadislerin anlaşılması demektir. Hadislerin anlaşılmasını inceler. Muhteliful hadis, birbirine zıt gibi gözüken hadislerin izahı, açıklaması, uzlaştırılması konu edinir. Muhteliful hadis. Garibul hadis, hadislerde geçen yabancı kelimeler. Başka dillerden Arapçaya geçmiş, hadislerde yer alıyor. Bu kelimeleri inceleyen ilim dalına garibul hadis diyoruz. Esbab-ı vurudil hadis, hadislerin söylenme sebebi.
Hadislerin ortaya çıkma sebebi. Peygamber Efendimiz döneminde bir takım olaylar oluyor. Bu olaylar sonucunda, neticesinde Peygamber Efendimiz hadis-i şerifler söylüyor ya da bir olay yaşanıyor, o olayı düzeltiyor. Kur'an-ı Kerim'le ilgili esbab-ı nuzul kavramı vardı hatırlarsanız. Ayetlerin iniş sebepleri vardı. Ayetler bazı olaylara ve durumlara göre iniyordu. Buna esbab-ı nuzul diyoruz. Hadislerin de aynı şekilde esbab-ı vurudil hadis kavramı vardır. Söylenme sebepleri hadislerin. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi dirayetül hadis ilmi ile ilgili değildir? Dirayetül hadis ilmi hadislerin anlaşılması ile ilgili bir kavramdır. A. Hadislerin metinlerini konu edinir. Doğru. Hadislerin metinlerini konu edinir. B. Lafızlardan anlaşılan manayı araştırır. Doğru. Bu da hadislerin anlaşılmasıyla ilgili. C. Fıkhul hadis olarak da adlandırılabilir. Evet, az önce okumuştuk, hadislerin anlaşılmasıyla ilgili bir kavram fıkhul hadis. D. İsnat zincirini inceler. Bu dirayetül hadisle ilgili değildir. E. Siyer, fıkıh ve Arap dilinden yararlanır. Bu da hadislerin anlaşılmasıyla ilgili dirayetül hadis ilmi ile ilgilidir. Ama D seçeneği isnat zinciri dediği ravilerle ilgilidir. Doğru cevap D seçeneği, bu ravileri inceler. İsnat zinciri. Üçüncü soru, hadis metinlerinde geçen ve az kullanıldığı için anlaşılması zor olan kelimeleri açıklayan bir ilim dalıdır. Az kullanıldığı için. Bu ilim sayesinde hadislerde geçen nadir kelime, nadir kelime ve kavramlara yanlış anlam yüklenmemiş olur. Yukarıda tarif edilen ilim dalının adı nedir? A. Cerh ve tadil. B. Muhteliful hadis. C. Esbabu vurudil hadis. D. Garibul hadis. E. Fıkhul hadis. Doğru cevap D seçeneği, garibul hadis. Az önce de bahsettik. Başka dillerden Arapçaya geçmiş, hadislerde geçen yabancı kelimeler. Bu kelimeleri inceleyen ilim dalına garibul hadis diyoruz. Diğer seçenekleri de az önce açıklamıştık zaten.
Dördüncü sorumuz, anlam bakımından birbirine zıt görünen, zıt görünen ancak dikkatle incelendiğinde araları uzlaştırılan ve zıtlığı giderme yolları gösterilen hadisleri inceler. Bu tarife uyan ilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? A. Cerh ve tadil. B. Muhteliful hadis. C. Esbab-ı vurudil hadis. D. Garibul hadis. E. Fıkhul hadis. Doğru cevap B seçeneği, muhteliful hadis. Zıt gibi görünen hadisler dikkatle incelendiği zaman araları uzlaştırılıyor, açıklamalar yapılıyor. İşte bu açıklamayı yapan, bunu inceleyen ilim dalına muhteliful hadis deniyor. Diğer şıkları da zaten biraz önce açıklamıştık. Beşinci sorumuz, hadisin söylenmesine zemin hazırlayan olay ve durumun, ortam ve şartların bilinmesi, hadisin doğru anlaşılmasına yardım eder. Bu tanımda aşağıdaki ilim dallarından hangisine işaret edilmektedir? A. Cerh ve tadil. B. Muhteliful hadis. C. Esbab-ı vurudil hadis. D. Garibul hadis. E. Fıkhul hadis. Evet, doğru cevap C seçeneği, esbab-ı vurudil hadis. Olay ve durumun, ortam ve şartların bilinmesi dediği için doğru cevap C seçeneği. Çünkü Peygamber Efendimiz dönemindeki olaylar ve durumlar, ortam ve şartlar hadislerin ortaya çıkışını hazırlıyordu. Ondan dolayı doğru cevap C seçeneği, esbab-ı vurudil hadis, hadislerin söylenmesine zemin hazırlayan şartlar, sebepler diyoruz. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi hadislerin doğru anlaşılabilmesi için dikkate alınması gereken ilkelerden birisi olamaz? İlkelerden birisi değildir. A. Kur'an-ı Kerim'e müracaat etmek. Evet, hadislerin anlaşılması için bu ilke önemli. B. Konu ile ilgili tüm hadislere bakmak. Evet, bakılabilir. Hadisin daha iyi anlaşılması için aynı konudaki diğer hadislere bakılabilir. Bu da bir ilke. C. Hadisin söylenme sebebini bilmek. Evet, az önce söyledik, bu da bir ilke. Hadislerin esbab-ı vurudunu bilmek. Hadiste yer alan lafızların anlam derinliklerine inmek, lafızları incelemek. Bu da hadislerin anlaşılması için bir ilkedir. Çağımızın modern değer yargılarına uygunluğuna dikkat etmek.
Evet, bu E seçeneği yok. Yani hadisler çağımızdaki değer yargılarına uygun olacak diye bir kural yoktur. Çünkü çağımızda bazı değer yargıları hadislerdeki ifadeleri ne yapabilir? Ters olarak açıklayabilir. Doğru cevap E seçeneği. Bu sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Bu yer almaz, ilke değildir. Evet, C grubundaki sorularımız var arkadaşlar. Burada bir bulmaca verilmiş ve bazı harfler verilmiş, numaralandırılmış. Bu harflerden bu hadisi şerifi bulmamız isteniyor. Yani bu harflerden hareketle ve bunu inceledik. Neticede bir hadisi şerif ortaya çıktı. Rakamları ve harfleri yerleştirdiğimiz zaman diğer harfleri de bulmuş oluyoruz. Böylece burada verilen şifre olan hadisi şerifi bulduk ve şu hadisi şerif çıktı. Allah'ım faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Evet, Müslim'de geçen bir hadisi şerif bu. Ve gerçekten her gün yapmamız gereken bir dua Peygamber Efendimizin bize öğrettiği. Tekrar edelim. Allah'ım faydasız ilimden, yani insanlara faydası olmayan ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, hadisi şerif de bu şekilde bulmacamızda yer alan. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.